Mama, ist das eine Riesenfliege?
Havin.
Ja,
<laughs> Havin çekiniyor.
findet den Weg leider nicht.
Arabaya şimdi çocuklar oynuyordu. Şimdi kendisi oynuyor ama çekiniyor.
Fenster offen.
Oynayamıyor bile.
Zu mir? Nee, du musst schon so einen kleinen Schubser geben von der Seite.
Bu arada çocuk doktorundayız. Havin'in şey
Genau.
aslında bir şeysi yok ama Lego, e, logopedi için geldik. Logopedi mi oluyor?
Jetzt hast du sie getroffen, jetzt ist sie runtergefallen.
Logo. Logopedi. Aa, Kindergarten öneriyor ama e, bir de çocuk doktoru bakmalıymış.
Die fliegt schon wieder raus. Die fliegt dann schon wieder raus und dann kommt
Hani eğer gerekiyorsa o yazacak logopedi te, için Überweisung verecek ki doktora götürelim. Ama eğer gerekiyorsa da vermeyecek. Kindergarten diyor, versin bilmiyorum. Havin Ş ve R'yi tam söyleyemiyor. O yüzden bilmiyorum. Ama bence söyler zamanla. Öyle. Bu arada günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler böyle. Ama şükür yani bir şeyimiz yok. Mecburiyetten geldik. Abi. O yüzden abini Kindergarten'a bugün götürmedim.
Çiçekler buraya geliyor.
Hı.
Çiçekler buraya geliyor.
Hı hı.
Çiçekler de burada.
Hala sıra bekliyoruz. Ay.
Gelmiyor.
Gelmediler değil mi?
E, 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 e. S, B, S, B.
Ja,
S, B, S, B.
so ungefähr schon, ja. Oh je, furchtbar, gell?
E, E, E. E, E, E. E, E, E. E, E, E.
Gel.
Anne o zaman parka gideceğiz.
Ha ben şurada oturacağız, bir kahve içeceğim.
Eş.
Hasan dev dükkanda iş yok. Vallahi bizim doktor da hemen bu Bekaray'ın yan tarafında. Hastanenin yanındaki Bekaray yani. Gel dışarıda mı otursak? Gel hele abi. Gel gel.
Ay.
Ayıs da varsa kızım ayıs yesin o zaman. Bakalım. Tamam.
Anne bak.
Ayıs var. Gel. Gel hele. Şöyle oturalım. Ay okul doktordaki öbürleri de gelmiş buraya. Gel.
Bakalım. Önce de gelmiştim buraya reklam dağıtırken. Güzel. Olur mu?
Ha ha. Hani buradan da böcekleri geliyor.
Ben bir kahvemi istedim.
Yoksa ama dışarı gitsem oynasın burada.
Vallahi benimki kahve. Havina'nın da şeyini yesin. Aysını yine Allah Havin'i seviyor. Dondurma dondurma dedi.
Pizza.
Yine dondurmaya kavuştu cadı.
Pizza.
Evet.
Pizza var, gidin.
Daha sabah kahvemi içmemişim. Allah Hasan da deyince ki iş yok dedim. En iyisi burası, buranın kahvesini çok seviyorum. Çok güzel.
Bunu kesiyor.
Bir de atmosferi güzel. Bak sana eczanede bunu verdiler, değil mi?
Aha.
Biz ilaçları aldık. Ağrı kesici falan da yazdırdım gelmişken. Türkiye malum. Fatoş da bize yazdırdı kuzenim ama dedim burada. Oy. Burada da yazdırayım. Ay düşecektim. Aynen. Düşecektim abi. Dedim Türkiye'de de lazım olur.
Veriyor.
Çok la. Dankeschön. Vielen Dank. Çok güzel değil mi benim kahvem?
Nasıl kahve?
Böyle bu da kahve, böyle kahve. Hadi bana da afiyet olsun, sana da. Ee, işte eczanede ilaç yazdı, aldık. Bunu da abine verdi kadın. Çok güzel. <laughs> Evet.
Güzel olsun.
Hadi bize afiyet olsun. Yine yapacağım.
Neyse. Annem. Ablayı ice bilemeyiz.
Onlar yemeyecek. Onlar sonra yesin. Burada oraya götüremeyiz abi. Ablanın bugün zaten müzik dersi var.
Evde.
Ee, öğretmen gelecek. Annem. Ya.
Şimdi anne ben bunu deneyeceğim. Sevmedim.
Neden? O mango.
Hmm. Mango sevmiyorum.
Güzel ama mango da güzel. Sen gelip dedin. Gelip mangolu.
Ben biliyorum. Nana. Mesela çatal.
Mesa çatalı. Mesa bıçak çatal değil. Gabel çatal.
Kabulcak.
Yes. Löffel kaşık.
Löffel, kaşık.
Mesa da bıçak.
Bıçak.
Ya.
Yoksa elimizi keser.
Evet.
Benim elimi.
Uş.
Gerçek bıçak alırsa elimizi keser.
Uş. Konuşuyor. Cadı konuşuyor.
Hı.
Hadi bakalım kahvemizi içelim.
Bekleyin artık. Ben bekler kışlar.
Arkadaşlar bakın Havin'im nasıl yapıyor. Oo.
Ha, anladı.
Olmadı. Bir daha yapsın benim Havin'im. Hı.
Bismillah.
Bismillah. Oo, oldu. Bravo.
Bravo.
Bismillah. Bir de her başladığı şey diyor Bismillah.
Anne tek birazcık oynayacağım. Anne. Anne. Anne.
Hayır.
Anne.
Ama sen yeter, biz dükkana gitmeliyiz.
Anne oynamak istiyorum.
Ama anne zaman yok zaman.
Anne.
Hadi git o zaman birazcık oyna hadi.
Nerede oynayacağım?
Aha git şurada, kapı şurada.
Nerede?
Bak beş dakika ha, fazla değil. Gel.
Nerede? Bak bu.
Ha bak kapı orada. Hadi bak orada. Bak başka beş dakika ha. Tamam. Parkı gördü diyor illa bir park. Gidip bize diyor. Anne nasıl havin birazcık ne yap? Nasıl diyor? Nasıl? Halbuki bana bak yap. Tek ne?
Biraz.
Ha böyle yapıyor bir de tek birazcık insan nasıl dayansın bu cadıya? Hadi yürü hadi. Beş dakika. Hadi kapı orada. Tek birazcık, tek birazcık. Bir de çok sıcak şimdik. Tam öğlen saatin sıcağı. <coughs> Hadi git birazcık oyna. Hah. Ben gölgede oturayım hadi. Hadi hadi hadi.
Nerede gördün?
Oy. Gölge de yok. Ha ben şu gölgede oturayım tamam. Kimse yok bakın. Hem okul saati hem de çok sıcak şimdi bu öğlen saatinde. Tepede güneş. Cadı. Ay vallahi görünce hemen diyor anne birazcık boynunu da büküyor cadalus. Beni nasıl kullanacağını biliyor yani. Cadı cadı tam. Haydi bakalım beş dakika hevesini alsın hemen gidelim.
Sana koy.
Öpücüğümü de ver. Hadi git oyna.
Burası çok güzel.
Uydu hadi git oyna.
Anne sen de burası olur.
Hadi koş oyna git, hadi koş oyna. De hadi. <coughs> Evet. Überweisungumuzu da yazdı doktor. Ee, şöyle şey için. E, efendim. Onun adını unuttum ya. Ee, Lego logopedi için böyle Überweisungumuzu da yazdı. Cadalos. Gitsin bakalım. Oy oy oy. <clears throat> Çocukların ilacını da yazdırdı. Şöyle ağrı kesici falan, ateş düşürücü. Bir tane daha yazdı. Hivdan'ınki yoktu. Hivdan'ın da e, kuatör ilacı. O da yoktu. Dedi sipariş edek. Ben ne dedim? Ben buraya nereden geleceğim? Yolum bu tarafa düşmez vallahi. Öğlenden sonra gel al dedim. Kalsın ben başka apotekede bakayım. Sorarım. Var çarşının içindekinde ne zaman olsa o zaman alabilirim.
Hı, zamanla yarışıyorum vallahi. At onları nein. Ay tam bir cadı. Yemin ederim. Evde bir sürü iş beni bekliyor. Benim tembelliğime bak. Ama elimi işlere verirsem dükkana gidemem. Ama sarma dolmalarımı ocağa verdim, çıktım. Tam bir buçuk saat oluyor. Efendim. Akşam e, yaptım onları, hazırladım.
Bebekin çorapısı.
Ki bugün de rahat olsun ki hemen pişireyim. Ha? Evet.
Bu bebek.
Hadi bak beş dakika dedim. Bir tane daha oyun, oyuna gideceğiz. Hadi çabuk.
Bunu oynayacağım.
Hadi git oyuna koş.
Şarkı.
Ee, Allah'tan o hazırdı ya. Onu hemen ocağa verdim, çıktım. Şimdi giderim onun altını kapatırım, dükkana giderim. Yemek hazır. Allah'tan. Yemek hazır olunca valla bütün sanki yük üstümde kalkıyor gibi hissediyorum. Başka ne iş kalırsa kalsın diyorum. Yemek hazır, boş ver. Çocuklar yer, karnını doyurur. Efendim. Önemli olan o. Hadi sen abim onu yapma. Git şunlarla kay gidek. Onun içinde böcek olabilir olabilir. Arılar o kenarda lastiğin içindeler. Hadi sen şunda kay. Sarma dolmamız oldu. Altını zaten kapatıyorum. Şunları da hemen buraya koydum. Havin de istedi. Şunları da götüreyim kendimle. Biraz hem Hasan yer hem Havin. Bunun altını kapattım. Oh mis gibi. Hadi bakalım. İlacı da dolaba koyacağım. Hı. İlacımız da dolapta kalsın ve biz gidiyoruz. Sazımızı da alalım ve gidelim. Bekle. Dur anne ara, şimdi getir, sazı getir. Canım ters. Bunlar da lezzetin. Bunlar da lez. Bunlar da Türkiye şeker. Hmm. Hayır de havuç. Burada şeker. Ya. Bu zeytin. Okey. Muz. Pirinç köfte. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, hemen eve şey hmm, Penny'e uğradım. Dükkana lazım şeyler vardı. Humusu, zeytini bitmişti. Onları aldım. Daha önce de Türk bakkalına uğramıştım. Kıyma aldım. Şimdi de servisten e, dükkana gidiyorum. Ne yaptım? Arada var ya bir sürü iş yaptım. <laughs> Vallahi. Sonra yemeği aldım, dükkana gittim. Dükkanda biraz e, Hasan'a yardım ettim içeriye. Ondan sonra tekrar Havin'i aldım. Eve geldim. Eve paspasladım, temizledim, sildim, süpürdüm. Daha sonra Hivda'yı aldım müzik şuleye. Bilal'ı da aldım okuldan.
Ee, Nachhilfe geldi yani eve öğretmen. Onu Bilal'la Hivda'yı eve bıraktım öğretmenin yanına. Ondan sonra tekrar Hasan aradı, servise gel dedi. Servise gittim. İşte şimdi de Penny'den dükkana gidiyorum. Hivda'yı, Havin'i bu arada servise alırken Havin'i de dükkana bıraktım. Öyle. Hani koşuşturuyoruz. İşte gün, durumlar böyle. Şimdi dükkana gidiyorum. Hadi bakalım dükkanda görüşürüz. Evet. Servisi getirdim ve bırakıyorum. Uf. Neresisin sen de? Bio. Ben buradayım. Bu evin kapısı nerede? Bu evin kapısı nerede? Ki sanırsam burada. Bakalım. Eve gittim. Havini düşmüş derken Hasan aradı. Servis var dedi. Ve evet buradaymış kapı. Biraz yemek yedim. Sarmayı yedim. İsi. Şili. Şili şili şili. Hadi. Haydi bakalım. Haydi ciao. Yes. Bu aralar hava yine sıcak olacak. Boksu götüreyim. Bu aralar hava yine dökülüyor sıcaktan. Allah'ım bu sıcakta spor yapıyor. Allah'ım yarabbim. Benim, benim bir zaman olsa şöyle bir uzanır dinlenirdim. Vallahi. Of of of. Hadi bakalım. Geldim kahvemi yapayım. Günün ikinci kahvesini de dükkanda içeyim. Bir dışarıdan içtim, burada şimdi içeyim. Bugünlerde günde iki kahve içiyorum. Sabah ve akşam. Yeter. Ama doktor diyor az şeker koy. Kan şekeri için diyor şekere tamamen diyor bırak. Biraz şeker koyuyorum, az bir şey. Bir şey yok mu? Alo. Evet. Kahvemizi de içelim. Benim şu ağacım kurumuş. Vah vah. Bu ağacım niye kurudun? Niye? Hmm.
Ay ne oldu? Korkudan öldüm. Ay vallahi polisler bitişimizde ya. Ay Allah'ım korkudan öldüm. Ne olmuş acaba yine? Ay dibimde kornaya şeye bastı. Korktum vallahi. Şu ağacım kurumuş ya. Ama şu da belli ki kuruyor. Bak bak. Hmm, sen? Bunlar zaten alırken inmişti ya. Belliydi Hasan dediği gibi. Pek iyi olmadıkları ama ne yapayım dedim belki olur. Başta oldu ama sonradan kurumaya başladı. Belki de yine canlanırsın ha. Olmaz mı? Ne bileyim. Kahvemizi içelim.
Ay adam çay bile dökmüş.
Ama bunu, bunu, bunu bilmen iyi oldu.
<laughs>
Yapsam bile kimse şüphelenmez benden.
Evet arkadaşlar. Gece gece ben. Ay eve gittim. Ondan sonra çocukları yatırayım derken iş oldu. Hasan aradı. Servis var. İş var gel. Ee, kardeşimi çağırdım. Çocukların dayısını. Dedim hem gel dolma sarma ye hem de gel çocukların yanında kal. Ee, ben servise gideceğim. O da sağ olsun geldi zaten. O yemeğini şimdi giyiyor. Çocuklar yatıyor. A- aklım en azından evde değil yani rahat. Öyle. Şimdiki servisi bıraktım. Şimdi tekrar Hasan'a gidip yardım edip ondan sonra da beraber artık eve döneriz. Saat neredeyse on buçuk ama gerçekten artık kafam ağrıyor, başım ağrıyor. <gasps> Ay diyorum Hasan bir eve git bir gel, bir dükkana git bir eve git. Ay vallahi ama yani inşallah Türkiye'de şu izinimizi bir atlatalım. Ondan sonra zaten bir işçi lazım kesinlikle artık. Çünkü ben artık yapamıyorum. Hani işler biraz rayına oturdu çok şükür. Ee, böyle git gel git gel daha çok beni yıprattı, yordu. Hani evde bir şey olmasa otururum orada. Ya, ee, dükkanda otururum iş olduğunda. Yaparım olmadığında otururum yani şey olur ama işte öyle olmuyor. Mesela e, evde de çünkü çocuklar beni bekliyor. Yemek, iş, güç. İşte ama inşallah Allah nasip ederse zaten Hasan da öyle düşünüyor. Gidelim yine ben dükkana gideceğim. Yine yardım edeceğim. Yine olacağım ama yani sabahtan akşama bir işçi lazım artık Hasan'ın yanına. Tek olmuyor. Hasan'ın için de iyi değil. O da yoruluyor çünkü. Bakalım hayırlısı işte. Öyle düşünüyoruz inşallah. İnşallah kafamıza göre de bir işçiyi bulursak yardımcımızı öyle. Bakalım hadi bakalım ben şimdik gideyim bakalım. Sonra görüşürüz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Her şey kitle gel. Neyse arkadaşlar. Hasan'la dükkanı hallettik. Şimdi de eve gidiyoruz. Çok şükür bugün de bitirdik. Karanlık. Bu arada Meryem ablam bana yazmış. Sana yaprak getirdim. Ay buraya bırakmış.
Bana esma ağacından yaprak yapmış. Ay bir de bayağı. Senin çocuklar seviyor diyor. Elif diyor hiç zile basmayacağım, yaptım. Bugün ona da sarma götürdüm. Yaptım sarmadan. Ee, dedi bizim aa, şeyde de asmada da olmuş. Dur şu açayım. Dedi bizim ağaçta da olmuş, bizimkileri de istiyorsan yap. Dedim sana lazım değilse yaparım. Tamam dedi, yap dedi, ben, bana lazım değil. Bizim çocuklar çünkü sarmayı çok seviyor. iki üç gün artık yerler yaptım sarmayı. Neyse öyle dedi. E, dedi zile basmayacağım. Oraya indireceğim. Sen evde yoksan dedim aynen oraya indir, ben alırım. Sağ olsun işte yapmış diyor, sen yorgunsun, sen çok yoğunsun. Ben hemen yaptım sana. Sen hiç zahmet etme. Sağ olsun vallahi. Allah razı olsun kendisinden. Buradan da kendisini çok çok öpüyorum. Öyle. Ha? Yo yo onu getir. Neyse. Haydi bakalım. Bay bay.